Konya'dayız. Bir eve dökülen böcek ilacı üst katta yaşayan ailenin zehirlenmesine yol açtı. Zehirlenenlerden yedi yaşındaki Ahmet Enes Temel kurtarılamadı. beş kişi ise tedavi altında.
Evin farklı noktalarına bırakılan o toz böcek ilacıydı. Kokusu sızdı, üst katta oturan aileyi zehirledi. Bir çocuk hayatını kaybetti. Konya'nın Meram ilçesindeki iki katlı kerpiç evin birinci katında oturan Suriye uyruklu Abdülkerim Ahmet ilaçlama yapmak istedi. Böcek ilacını döktükten sonra kapı ve pencereleri bantlayıp ailesiyle birlikte evden ayrıldı. Çalışmak için Çumra ilçesine gitti. Kısa bir süre sonra üst katta oturan ev sahibi aile rahatsızlandı. altı kişi göğüs ağrısı ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Sızan böcek ilacı nedeniyle zehirlendikleri anlaşılan altı kişiden yedi yaşındaki Ahmet Enes Temel'in durumu ağırdı. Küçük çocuk müdahalelere rağmen kurtarılamadı. kırk yaşındaki Ayşe Temel, diğer iki çocuğu ve iki yeğeninin tedavileri sürüyor. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.